Merhaba arkadaşlar. İkinci ünitemiz olan tork ve denge ünitesine başlıyoruz. Ee, öncelikle uygulama sorularını çözeceğiz. Ee, birinci sorudan başlıyoruz. O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli bir çubuğa aynı büyüklükteki kuvvetler şekildeki gibi uygulanmaktadır. Buna göre hangi kuvvetin O noktasına göre döndürme etkisi en büyüktür? E, bakın döndürme etkisine tork diyoruz. E, torku şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. E, kuvvet çarpı uzaklık diyebiliriz. E, burada bakınız F bir için e, uzaklığımız, dik uzaklık şurasıdır, bir birimdir. Kuvvetler eşit olduğuna göre e, uzaklığı en büyük olanı almamız gerekiyor. F bir için uzaklığımız bir birim. F iki için dik uzaklığımız şurası iki birim. F üç için uzaklığımız şurası üç birim. F dört için uzaklığımız bakın buranın tamamıdır dört birim. Yani aynı kuvveti uygulayacağız. Birinde bir ile çarpacağız. Diğerinde iki ile, diğerinde üç ile, en sonuncu da dört ile çarpacağız. Şu ana kadar en büyük olan F dört çıktı. Peki F beş için durum nedir? Bakın F beşi uzattığımız zaman arkadaşlar şöyle dönme noktasından geçmektedir. Bu kuvvetin herhangi bir döndürücü etkisi yoktur. Şöyle bakın düşünelim. Şu bizim bir kapımız olsun. Bu kapının üstten görünüşü olsun. Şurası da menteşe, yani dönme noktası olsun. Biz gelip şuraya bir kuvvet uygularsak, direkt olarak menteşeye bastırırsak herhangi bir döndürücü etki elde edemeyiz. Aynı şey şu kuvvet için de geçerlidir. Kuvveti uzattığım zaman bunun uzantısı da o noktadan geçiyorsa yine döndürücü etkisi yoktur. Yani F beş için sıfır diyebilirim. Buna göre uzaklığı en büyük olan F dördün döndürücü etkisi en fazladır. Cevabımız D seçeneği. Soru iki. O noktası etrafında dönebilen X, Y ve Z levhalarına F büyüklüğündeki kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre X, Y, Z levhalarından hangileri dönme hareketi yapamaz? Öncelikle birinci levhamıza bakalım. Bakın F kuvvetini uyguluyorum. Şu birinci kuvvetimi. O noktası merkezde kalacak şekilde şöyle küçük bir çember çizersem şu tarafa doğru döndürüyor. Yani şu tarafa doğru dönmesini sağlıyor. Aynı şeyi diğer F kuvveti için yapalım. Şu şekilde uzatıyorum bakınız. O noktası merkezde kalıyor şu şekilde. E, bu kuvvetimi de şu tarafa doğru döndürüyor. Bunu bulmanın e, ikinci bir yöntemi de şu şekilde olabilir. Mesela şu O noktasından kuvvetin şu uygulama noktasına bir çizgi çizdiğim zaman bakın bu çizginin sol tarafında kaldığı için bu tarafa doğru ne yapacaktır? Döndürecektir. Diğer tarafında kalsaydı şu tarafa doğru döndürecektir.
Başlangıçtaki için, şuradaki için bunu yapabilmemiz için yine başlangıç noktasını şuraya taşımamız gerekiyor. Yani şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Aynı şekilde bunu da yaptığımızda bakın e, yine bu çizginin sağ tarafında kaldı. Yani sağ tarafa doğru, bu tarafa doğru döndürecektir. O halde iki kuvvet de aynı yönde döndürdüğü için bizim bu levhamız şu şekilde dönecektir. Gelelim diğerine. E, bakın şöyle yapalım şimdi. O noktasından çizgimi çiziyorum. E, çizginin bu tarafında kaldığı için şu tarafa doğru döndürecek. Diğerine yapıyorum onu bu şekilde. O da bu tarafa doğru döndürüyor. Gördüğünüz gibi birisi saat yönünde döndürürken bu kuvvet, diğer kuvvet saatin tersi yönünde döndürecek. Peki bunların döndürme etkileri eşit midir? Ona bakmamız gerekiyor. E, bunun için de şöyle yapalım. E, bakın şurası için ok işaretini şöyle kenara alıyorum. Kuvvetimizin büyüklüğü F. Dik uzaklığımızı almayacağız. Dik uzaklığı bulmamız gerekiyor. Bu F kuvveti içinde dik uzaklık şurasıdır. Mesela ben buraya A dersem F çarpı A olur. Şimdi diğeri için yapalım onu. E, şuraya çekiyorum onu da. Kuvvetimin kendisi F. Dik uzaklığı bulacağım. E, bunun için kuvveti şöyle uzatıyorum. O noktasından buna dik çiziyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası A'dan daha küçüktür. Mesela şuradan görebiliriz şu üçgenden bunu. Şöyle yaptığım zaman şuraya A demiştim. Burası hipotenüs. Demek ki buradaki mesafe ondan daha küçük. Yani buraya A'dan daha küçük bir sayı gelecek. A'dan daha küçük bir sayı. O halde bunun döndürücü etkisi daha küçüktür. Bunun döndürücü etkisi daha büyüktür. O halde levhamız büyük olan kuvvetin etkisiyle şu tarafa doğru dönecektir. Yani bu ikisi de şu an için dönüyor arkadaşlar. Üçüncüye gelirsek bakın bu kuvveti uzatıyorum. Uzantısını alıyorum. Dönme noktasından geçiyor. Herhangi bir döndürücü etkisi olmaz. Diğer kuvvetimi de aynı şekilde uzatıyorum. O da döndürücü noktadan geçiyor. Dönme noktasından. O halde bu ikisi de herhangi bir döndürme etkisi yapmaz. Yani bu levhamız dönmez. O halde bize hangisi dönme hareketi yapamaz dediği için cevabımız C seçeneği olacaktır. E, yalnız, yalnız e, Z levhası dönmeyecektir. Soru üç. O noktası etrafında serbestçe dönebilen eşit bölmeli bir çubuğa F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi ayrı ayrı uygulandığında O noktasına göre tork büyüklükleri birbirine eşit olmaktadır. Buna göre F bir, F iki ve F üç kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Öncelikle şu çubuğun boyuna A diyelim. O noktasına göre torku yazalım. Bakın F iki için yazıyorum. F iki çarpı A. Dik uzaklığımız A. F bir için şöyle yapacağız. Bu sefer bileşenlerini ayırma yöntemi yapacağım. F birin iki tane bileşeni vardır. Birinci bileşeni bu. İkinci bileşeni de şu.
Bakınız buradaki bileşenin uzantısı e, dönme noktasından geçtiği için herhangi bir tork oluşturmaz. O halde bunu hesaba katmama gerek yok. Diğeri için yazalım. Diğer kuvvetimiz de şöyle bulunur. F bir çarpı sin alfa ile bulunur. Daha sonra uzaklığımız da A'dır. E, aynı şeyi F üç için yapalım. Onun da şu tarafa doğru bir bileşeni, bir de yukarıya doğru bileşeni var. Ee, yine aynı şekilde bu bileşenin döndürücü etkisi yok. O halde yukarıdakini alacağım. Ee, onu da şöyle yazıyorum. F üç çarpı sinüs alfadır bu bileşeni. Ee, uzaklığımız da A'dır. Bununla çarpıyorum. Şimdi F bir, F iki, F üçü karşılaştırmamı istiyor. Önce şu A'lar birbirini yok eder. Ee, F iki eşittir F bir çarpı sin alfa. O da F üç çarpı sin alfadır. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Sinüs alfanın değeri birden küçüktür. Dolayısıyla bir sayı verelim. Mesela diyelim ki sıfır virgül beş olsun. sıfır virgül beş olsun. Şimdi F birin yerine on dersem ben. E, burası kaç yapar arkadaşlar? beş yapar. E, her tarafın beş olması için F üçün de on olması gerekiyor. Dolayısıyla burası da beştir. E, o zaman F ikinin de kaç olması gerekiyor? beş olması gerekiyor. O halde buradan sonucumuz nedir? F bir ve F üç on olduğuna göre F bir eşittir F üçe, onlar da büyüktür F ikiden olacak. E, bu da hangi seçenekte var? B seçeneğinde var. Soru üçün B'si. O noktası etrafında serbestçe dönebilen bir levhaya F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi ayrı ayrı uygulandığında levha dengede kalmaktadır. Bu kuvvetlerin O noktasına göre torklarının büyüklükleri arasındaki ilişkiyi bize soruyor. Bakın burada kuvveti sormuyor, torku soruyor arkadaşlar. Öncelikle şunu yapalım. Levhamızın bir ağırlığı vardır. Şöyle aşağıya doğru yazarız bunu G. E, bu G'nin O noktasına göre torku vardır. G çarpı, bakın şunu şöyle uzatırsam şurası D olur, şurası D olur. G çarpı D. Şimdi e, tüm kuvvetler bunu dengeleyecektir. Örneğin F bir çarpı F birin O noktasına göre dik uzaklığı D'dir. E, yine aynı şekilde F üç için de bunu yazmam gerekiyor. F üç çarpı F üçün e, O noktasına olan dik uzaklığı iki D'dir. F iki çarpı onun da uzaklığı e, şu mesafedir arkadaşlar. E, bunu hesaplamam bile gerek yok. Buna X diyeyim örneğin. Bakın neden bunu yapıyorum? Şimdi bana kuvvetleri tek tek sormuyor. Torkları soruyor. Yani şunun tamamını soruyor. Peki bunun tamamı neye eşittir? Sol tarafa eşittir. G çarpı D'ye eşittir.
E, bu sefer F bir yerine F üçe bakarsam bu sefer F üç tek başına bunu dengeliyor. Mesela arada F bir yok iken F üç çarpı iki D yine G çarpı D'yi dengeleyecek. Yani bunun tamamını bize sorduğu için sol tarafın tamamına bakarım. E, tüm seçeneklerde bu aynı olduğuna göre hepsinin torkları birbirine eşit olacaktır. Buna göre cevabımız A seçeneği. Burada neyi ayırmamız gerekiyor? Kuvveti mi bana soruyor, torku mu bana soruyor? Ona bakmamız gerekiyor. Eğer kuvveti sorsaydı uzaklıklara bakarak uzaklığı büyük olanın kuvveti küçüktür diyecektim. Fakat kuvveti değil de torku sorduğu için hepsinin torku birbirine eşit çıktı. Soru dört. O noktası etrafında serbestçe dönebilen bir levhaya büyüklükleri F ve iki F olan kuvvetler şekildeki gibi uygulanmaktadır. Buna göre bu kuvvetlerin O noktasına göre torku hangi yönde ve kaç F D'dir? Bakınız burada torkun yönünü de soruyor bize. Ee, biz öncelikle büyüklüğünü bulalım. Sonra da e, yönünü göstermeye çalışalım. E, bakınız şimdi bu iki F olan kuvvetimiz e, O noktası burada şu şekilde uzattığım zaman şu şekilde uzattığım zaman bu çizginin sağ tarafında kalıyor. Dolayısıyla bu tarafa doğru döndürmeye çalışıyor. F kuvvetimi de şu şekilde alırsam yukarıya, buradan çizgimi çektiğim zaman çizginin bu tarafında kaldığı için şu tarafa doğru döndürecek. O halde zıt yönde döndürüyorlar. Büyüklüklerini bulmak için birbirinden çıkaracağım. Öncelikle iki F için yazıyorum. iki F kuvveti iki F çarpı dik uzaklığını bulacağım. Bakın şunu şöyle uzatırsam O noktası da burada dik uzaklığı üç D olur. iki F çarpı üç D. Şimdi bu kuvvet için torkumuzu yazalım. Kuvvetimiz F. Dik uzaklığını bulalım. Kuvvetimi şöyle uzatıyorum. Bakın O noktası da burada. Dik uzaklığı kaç olur? dört olur. F çarpı dört D. E ne yapmam gerekiyor? Yukarıdakinden aşağıdakini çıkaracağım. altı F D'den dört F D çıkarsa iki F D olacak. Öncelikle bunları ne yapalım? Seçeneklerden eleyelim. Peki yönünü nasıl bulacağım? E, torkun yönü sağ el kuralı ile bulunur. Bakınız e, torkun yönünü belli eden şu kuvvettir. Çünkü daha büyük torku bu uyguluyor. E, bu kuvvet de şu tarafa doğru uygulanıyor. Bunu nasıl gösterelim? Bakın şöyle yapalım isterseniz. Şimdi şurası e, dönme noktası olduğunda ben şöyle bir kuvvet uygulayarak sayfa düzleminde olduğunu kabul edelim bunu. Şu şekilde çevirdiğimde bakın dört parmağım bu kuvvet yönünde olacak. Dört parmağım şu kuvvet yönünde olurken baş parmağım sayfa düzleminden dışarıya doğru gösterir. Yani şunu gösterir. Sayfa düzleminden dış böyle gösterilir. Fakat E, ters yönde çevirelim. Şöyle yapalım. Kuvvetimizi aşağı doğru uygulayalım. Şimdi dört parmağımız, sağ elimizin dört parmağı aşağı yönlü olduğunda baş parmağımız da sayfanın içini gösterir. Sayfanın içi de şu işaretle gösterilir arkadaşlar. Buna dış, buna iç yazıyorum. Şimdi yukarıya bakalım. Ee, şu bizim e, üçgenimiz hangi yönde dönüyor? Bakınız şu kuvvet. Bunun e, e, bu kuvvetin torku yönünde dönüyor. O halde bakınız aşağıya doğru, yani şunun gibi döndürüyor. Bu tarafa doğru döndürüyor. O halde bu kuvvetin torku sayfa düzleminden içeriye doğrudur. Yani bizim seçeneklerimizde de bu B şıkkında vardır. Soru dördün B'si. Eşit bölmeli yatay bir düzlemde bulunan F kuvveti O noktasına şekildeki gibi uygulanıyor. E, bu kuvvetin K L M noktalarına göre torklarının büyüklükleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Bakınız önce şu F kuvvetini aşağıya doğru uzatırsam arkadaşlar tam L noktasından geçiyor. Demek ki L noktası bizim e, tork noktamız olursa bu kuvvetin bu noktaya göre herhangi bir torku olmaz. Yani L için e, cevabımız nedir? sıfır. K ve M için bakarsak da torku şöyle yazıyorduk arkadaşlar. Kuvvet çarpı dik uzaklık. Bakın burada kuvvetimi uzattığım zaman şu şekilde geriye doğru uzatalım şöyle. Bakın K noktasına olan uzaklığı şu kadardır. Fakat M noktasına olan uzaklığı bakın ne kadar fazladır. Hiç hesap yapmaya dahi gerek yok. M noktasına olan uzaklığı daha büyük olduğuna göre en büyük tork M'dedir, sonra K'dadır, sonra en küçük olan L'dedir. Zaten L'yi kaç olarak bulmuştuk? sıfır olarak bulmuştuk. Demek ki cevabımız M büyüktür, K büyüktür, L olacak. Bu da B seçeneğinde var. Soru beş. O noktası etrafında dönebilen kütlesi önemsiz bir çubuğa F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulanmaktadır. Kuvvetlerin büyüklükleri beş, dört ve on beş Newton olduğuna göre toplam torkun büyüklüğünü bize soruyor. Öncelikle bakın F ikiyi uzattığımız zaman şöyle uzatırsak F ikiyi tork noktasından geçtiğine göre F ikinin herhangi bir torku olmayacaktır, sıfırdır. F birin torkunu yazıyorum. F bir şu tarafa doğru döndürüyor. E, bu F üç kuvvetimiz de ters tarafa doğru döndürüyor. Dolayısıyla e, birbirinden çıkaracağız. Önce F bir için işlemimizi yapalım şuraya. Kuvvetimiz beş. E, şu tork noktasına olan e, şu uzaklığımız da beş olduğuna göre beş çarpı beşten yirmi beştir. Şimdi F üç kuvvetinin torkuna bakalım. E, bileşenlerini ayırıyorum. Şöyle yatay bileşeni var ki bunun torku sıfırdır. Çünkü dönme noktasından geçer. Şurada düşey bileşeni vardır. Onu yazalım. on beş çarpı. Bakınız bu bileşen açının komşusudur. O zaman kosinüsle çarpılır. Kosinüs elli üç olur.
E, on beş çarpı kosinüs elli üçte bakınız sıfır virgül altı olarak verilmiş. Şimdi gelelim bunun da torkunu yazalım. Kuvvetimiz on beş çarpı sıfır virgül altı. Uzaklığımız da üçtür. Yani kuvvetim şu olursa uzaklığı da burası oluyor üç. Ee, buradan sonucumuzu bulalım. on beş ile sıfır virgül altıyı çarparsam dokuz olur. dokuza da üçü çarparsak yirmi yedi olur. E, zıt yönlerde döndürdükleri için büyük olandan küçük olanı çıkarırım ve cevabımız iki olur. A seçeneği. Soru beşin B'si R ve üç R yarıçaplı yarım daire şeklindeki levhaların merkezleri O noktasında çakışıktır. Toplam torkun büyüklüğünü soruyor. Önce hangi yönde döndürdüklerine bakalım. Bu kuvvetimiz şu yönde döndürür. E, bu dönme noktasından geçtiği için şu kuvvetin herhangi bir torku yoktur. Diğerini de şu şekilde çekersek bu tarafa doğru döndürüyor. Yani ikisi aynı yönde döndürüyor. O halde yazalım. iki F kuvveti iki F çarpı dik uzaklığımız şurası R. E, bu kuvvet için yazıyorum. F çarpı dik uzaklığımız şurası. O da üç R'dir. E, onu da şöyle yazalım. üç R. İkisi de aynı yönde döndürdüğü için toplayacağım. iki F R, üç F R daha beş F R yapar. E, buna göre cevabımız B seçeneği. Soru altının A'sı. Düşey, türdeş çubuk şekildeki gibi dengedeyken çubuğa duvarın uyguladığı kuvvet N bir, yerin uyguladığı dik kuvvet N iki, sürtünme kuvveti F S'dir. Alfa açısı azaltılırsa e, bu kuvvetler nasıl değişir diye bize sormuş. Düşey duvarında sürtünmesiz olduğu söylenmiş. Öncelikle burada kuvvetlerimizi gösterelim. Bakınız aşağıya doğru ağırlığımız var. Çubuk dengede olduğuna göre düşeydeki denge şu şekilde yazılır. G kuvvetinin büyüklüğü N iki kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Yatayda da bunu yazarsak N bir kuvvetinin büyüklüğü sürtünme kuvvetine eşittir. Burada açının değişmesi, alfa açısının değişmesi ağırlığı değiştirmeyeceği için N iki değişmeyecektir. Bunu unutmayalım. Bir kere N ikimiz değişmez. Peki sürtünme nasıl değişir? Burada uzun işleme girmeden şunu söylemek istiyorum. Çubuğumuz, çubuğumuz şöyle dik olursa arkadaşlar, e, ne kadar dik olursa o kadar az sürtünmeye ihtiyaç duyulur. Çubuğumuzu yatırdıkça, şu şekilde yaptıkça e, ihtiyaç olan sürtünme artar. Daha büyük bir sürtünme ihtiyacı duyar. Daha büyük bir sürtünmeye ihtiyaç duyulur. Sürtünme büyüdüğü zaman da bununla orantılı şekilde N bir de büyüyecektir. E, şimdi bize alfa açısının azaltılması söyleniliyor. Bakınız alfa açısı burada büyüktür, burada daha küçüktür. Dolayısıyla alfa açısının küçülmesi demek çubuğun biraz daha yatırılması demektir. Yani şu hale getirilmesi demektir. E, bundan dolayı da sürtünme kuvveti artacaktır. N bir de artacaktır. E, bu da hangi seçenekte var? C seçeneğinde var.
Soru altının B'si. Ağırlığı G olan türdeş çubuk sürtünmesiz düşey duvarda şekildeki gibi dengededir. Buna göre bazı bilgiler soruluyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Hemen çubuğun ağırlığını yazıyoruz G. Sonra düşeydeki dengeyi yazıyoruz. G eşittir N bire büyüklük olarak. Sonra yataydaki dengeyi yazıyoruz. N iki de F sürtünmeye büyüklük olarak eşittir. Şimdi okuyalım. Düşey duvarın tepkisinin büyüklüğü N iki, yerdeki sürtünme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Bakın bu doğrudur. Zaten bu bizim ikinci öncülümüzdür. Cismin ağırlığı G, yerin uyguladığı N bir kuvvetine eşittir. Bakın bu ifade doğru değil. Çünkü büyüklük demiyor arkadaşlar. Büyüklük demiyor. E, kuvvet vektörel bir büyüklük olduğundan dolayı ağırlık ile N'in yönleri farklıdır. O halde eşit olmaz. E, üçüncü öncül alfa açısı artarsa N bir artar. Bakınız arkadaşlar, N bir sadece ağırlığa bağlıydı. Açının değişmesi ağırlığı değiştirmediği için N bir değişmezdi. O halde bu ifademiz de yanlıştır. E, bize doğru olan sorulduğuna göre cevabımız A seçeneğidir.